Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şirketleri ve mal varlıklarıyla ilgili iddialar ile medyada büyük yankı uyandıran Dilan Polat ve Engin Polat günlerdir gündemde. Bu paranın kaynağı nereden geliyor sorularıyla günlerdir mücadele eden fenomen Dilan Polat'tan bomba bir paylaşım geldi. Geçtiğimiz gün dış basında konuşulan Acun Ilıcalı'nın servetini duyan fenomen kendisini eleştirenlere bu haber üzerinden gönderme yaptı. Acun Ilıcalı'nın net serveti yaklaşık yüz milyon dolar denilmişti. Dilan Polat bu haberi alıntılayarak "Oo Acun nereden bu değirmenin suyu? Hemen paylaş, hemen" diye dalga geçti. Misafir dizisinin başrolünde yer alan ve yakın zamanda kızı Leyla'yı dünyaya getiren Hazal Kaya bir işbirliği için Paris'e gitti. otuz iki yaşındaki güzel oyuncu Hazal Kaya, Paris sokaklarındaki pozlarını sosyal medya hesabından peş peşe paylaştı. Ancak başarılı ismin kıyafeti sosyal medya kullanıcıları tarafından beğenilmedi ve eleştiri yağmuruna tutuldu. Güzel oyuncu Serenay Sarıkaya'nın annesi Umay Seyhan, geçtiğimiz günlerde bir erkekle İstanbul Nişantaşı'nda yürüyüş yaparken görüntülendi. Seyhan'ın görüntülendiği kişinin oyuncu Cansu Tosun'un evli babası Kenan Tosun olduğu ortaya çıktı. Sarıkaya'nın annesi Umay Seyhan, komşusu Kenan Tosun'un eşi Serpil Tosun ile de yakın arkadaş. Sık sık bir araya gelen Seyhan ve Serpil Tosun'un kahkaha atarak çektirdikleri bir fotoğraf ortaya çıkarken Seyhan'ın yasak aşkın ortaya çıkmasından rahatsız olmadığı ileri sürüldü. Yaşanan duruma sessiz kalan Serpil Tosun'un Instagram'da "Bu Serenay da annesi de aynı yolun yolcusu, yuva yıkanın yuvası olmaz. Sıkmayın canınızı, su gibi kadınsınız maşallah" yorumunu beğenmesi de adeta yasak aşkı doğruladı. Süper Lig'de üst üste çıktığı maçlarda gol atma rekorunu elinde bulunduran Mauro Icardi ilk on birde çıktığı on üçüncü maçında da fileleri sarsarak bu rekorunu geliştirdi. Arjantinli yıldız üç maçı daha boş geçmezse üst üste en çok gol atan futbolcular listesine girecek ve adını ilk beşe yazdıracak. Üst üste en çok lig maçında gol atan futbolcular listesinin ilk sırasında ise yirmi bir karşılaşmayla Messi var. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.